Merhaba, seni tanıyalım önce.
Emrullah ben.
Emrullah abi. Amedspor'un maçlarına gidiyor musun?
Gidiyorum, düzenli takip ediyorum. Yıllardır T Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olduğu dönemden bu yana.
Evet.
Uzun zamandır takipçisiyiz, destekçisiyiz.
Çok iyi. Passolig çıkardın mı?
Evet, ben de şu an sorun yaşayanlardanım.
Evet.
Ben daha önce passolig edinmiştim ben Fenerbahçe'den dolayı.
Hı hı.
Ee, şu an alamıyorum bir türlü. Ben de onunla uğraşıyorum. İnşallah almaya çalışacağız. Passolig sisteminin nasıl olduğunu falan biliyorum. Yani yıllarca maçlara gittik.
Evet. Evet. Sizce bu sezon beklentiniz ne Amedspor'umuzdan?
Tek beklenti şampiyonluktur.
Şampiyonluk.
İnşallah olacağız yani.
Hayırlısı olsun.
Bizim hak ettiğimiz yer burası değil. Daha üstlerdeyiz biz.
Kesinlikle.
Biz hatta Avrupa'da oynamamız gerekiyor. Gerçekten bu kulübün misyonu ve vizyonu bunu gerektiriyor.
Seni tanıyalım önce.
Abdülkadir.
Abdülkadir abi. Amedspor'un maçlarına gidiyor musun?
Ya ben şehir dışında olduğum için gidemiyorum ama sürekli takip ediyorum.
Olduğun vakit gidebiliyorsun ya takip edebiliyorsun.
Tabii tabii.
Çok iyi. Bu sene biliyorsun ki birinci lige çıktık.
Evet.
Ee, ve passolig sorunu var.
Evet.
Halkımız çoğu e, Passolig'i bilmiyorlar. Sen Passolig'ini çıkardın mı veya çıkarmadıysan ne zaman çıkarmayı düşünüyorsun?
Ya ben şehir dışında çalıştığım için burada değilim. Orada burada olsam kesinlikle çıkardım ve zaten sürekli giderdim aşağı.
Evet. Genelde mesela ne sıklıkla buraya geliyorsun?
Ee, yani yılda iki üç sefer geliyorum.
Ayda iki sefer. Güzel.
Evet.
Peki takımımızın şu an yaptığı transferleri e, nasıl buluyorsun?
Güzel. İnşallah inşallah Süper Lig'e çıkacağız.
Assombalonga, Traore, Bruno. Peki hedef sen, sence Süper Lig mi direkt yoksa e, kademeli ve e, sağlam adımlarla mı ilerlemek mi?
Kesinlikle Süper Lig ve Diyarbakır halkı bunu da e, hak ediyor.
Hak ediyor.
Aynen.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Keko merhaba.
Merhaba serçava.
Ee, Gelo te Passolig'a xwe derxist yan na?
Passolig min ji riya ewlê derxist.
Derxist.
Belê.
Qerta te giyate?
Qerta me hê negiya me lê mobil vebûye yani tamam e.
Belê.
Em benda maçê ne, benda roja maçê ne.
Belê. İsa tu ne passolig bisti, tu ne komüne bistini yan tu ne bilet bistini?
Wala kombine niyeta me ez kombine bistînim lê me hê nestandiye ama niyeta me heye inşallah me bistînin.
Belê. Belê.
Belê.
Gelo îsal tu Amedspor me çawa dibînê wê ew ê çawa bike?
Wala teknik direktörê me baş e Ersun Yanal çi hebê reş meş transfer zî xweş hatine bele yani hêvî heye hêviya me bi wî avê ku em îşal direkt derkevin Süper Ligê.
Belê, transferê me yê nû. Belê.
Belê.
Merhaba, seni tanıyalım önce.
Ee, Cihan Aydemir, yirmi altı yaşındayım.
Cihan. Evet. Ee, Amedspor'u nasıl ne kadar takip ediyorsun?
Ee, takip ediyorum öyle çok ileri derece değil.
Maçlara gidiyor musun hiç?
Maçlara birkaç kere gittim.
Birkaç kere gittin.
Aynen.
Biliyorsun ki takımımız bu sene e, Trendyol birinci Lig'e çıktı ve maçlara giriş için e, passolig kartı lazım.
Aynen. Doğrudur, evet.
Bu sene maçlara girmek için passolig kartı çıkaracak mısın veya çıkarmadıysan çıkarmayı düşünüyor musun?
Çıkarmayı düşünüyorum.
Evet. Yani en yakın sana nokta şu an Ceylan A V M'de direkt çıkarabilirsin.
Biliyorum, aynen. Biliyorum, evet.
Amedspor'umuzun yapılan transferleri nasıl değerlendiriyorsun?
Ya şu ana kadar gayet başarılı ama Daha beter güçlendirmemiz lazım yani.
Hı hı. Daha güçlendirmemiz lazım.
Aynen, kanat oyuncusu orta saha sağlam almamız lazım.
Kesinlikle. Evet. Amedspor takip ediyor musun?
Ediyorum abi, nasıl etmiyorum?
Maçlara gidiyor musun?
Yok, maçlara gidemedim abi.
Niye?
Abi çok yo- yoğunluğumdan dolayı yani bir türlü kısmet. Ama izliyorum.
Yoğunluktan dolayı, evet.
He, ama izliyorum.
Bu sene gitmeyi düşünüyor musun?
Allah'ın izniyle bu sene gideceğim abi.
Biliyorsun ki takımımız e, Trendyol birinci Lig'e çıktı ve bunun için de passolig kartı lazım.
Evet.
Yani maçlara girebilmek için passolig kartı lazım.
Evet abi.
Passolig kartını çıkardın mı veya çıkarmadıysan çıkarmayı düşünüyor musun?
O Amed için abi düşünüyorum. Şu an düşünüyorum abi, yapacağım.
Düşünüyorsun. Evet. Sence bu sezonki gerçek hedefimiz ne olmalı?
Abi bu seneki gerçek hedefimiz Kürtlerin şampiyon olması olmalı.
Şampiyon olması.
Evet abi, şampiyon olacağız.
Evet.
Amedspor şampiyon olmasın. Diyarbakır halkı bir sevinç yaşasın. Çünkü bu, bugünden sonra hani o kadar şey yaptık, hani o kadar mücadele ettik, hep hakkımızı yediler, hep şey yaptılar.
Evet.
Ama bugünden sonra yemeyecekler, hep yani şey yapamayacaklar.
Çok güzel.
Şampiyon biz olacağız.
Son olarak taraftarlarımıza söylemek istediğim bir şey var mı? Passolig konusunda.
Var abi. Abi var. Güvenin abi, şampiyon olacağız Allah'ın izniyle bu sene. Her bir Kürtler Vadisi.
Teşekkür ederim. Halacığım merhaba, em te nas bike.
Merhaba, Tarık Hananzay.
Hale Tarık.
Ha.
Tu Amedsporê dişopîne?
Ha, şopîna me hez dikin, Amedspora me ye, Ameda me hemiya ye.
Belê. Belê.
Amedspor pir xweş dileyde, hat kete bak liga yekê dî.
Liga yekemîn jî.
Pir xweş dileyde futbol wî awê futbol Avrupayê futbol dileyde.
Belê.
İnşallah ew ê wî pêş taxe daha dedi.
Tu qet diçi diçi maçê Amedsporê xalo?
Ha bele bele ara sıra pir dabîna.
Belê. İsal e, niyeta te heye tu her maçê Amedsporê?
Niyetam heye ez
Ji bo viya jî tu zanî passolig lazım e, qertekî passolig heye.
em ha em ê wiya zî bisînin bele bele.
Belê. Tu jî bistîne. Amedspor ji te tê çi maneyê xalo? Ji bo te tê çi maneyê?
Amed Spora me şehrê me bu her tiştê me yani.
Belê.
Amedspora me bo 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 keyfa me ye em ê neşelî û bo keyf û bo eşq emerin Amedsporê seyr kin, Amedsporê hez kin.
Belê.
Amedspor pir gava em seyr dikin pir keyfxweş dibin.
Keyfxweş dibe.
Heva şehrê Diyarbakır înan ke cî stadyum Amed'e bice stadyum cî namîne.
Cînamîn rast.
Bele vay wî Amedspor ew ê xelkê Amedê dî Amedsporê dî gençlik da wî hez bike ew ê înşallah pêş de here pêş here înşallah.
Rast. Belê. İnşallah. Abi seni tanıyalım önce.
Ahmet Varol Güneş, Bingöl'den geldim.
Evet, eee, çok iyi.
Gezmeye geldik.
Amedspor'u takip edebiliyor musun?
Takip ediyoruz. Yani maçlarına hiç gelmedim, yalan konuşmayayım.
Maçlarına hiç geldin mi? Evet.
Ee, mutlaka.
Eee, gelmek ister misin peki?
Gelmek de isteriz, geliriz de inşallah.
Evet. Biliyorsun ki takımımız birinci lige çıktı ve bunun için de maçlara giriş için passolig e, kartı lazım. Maçlara gelmek istersen passolig kartını çıkarmak düşünüyor musun?
Düşünürüm.
Evet.
Evet.
Peki passolig için taraftarlarımıza söylemek istediğin bir şey var mı? Yani passolig kartlarını çıkarsınlar mı?
Takımımıza destekleri için mutlaka herkesin çıkarması lazım.
Evet. Tribünlerimizin dolu olması için.
Takımımızın dolu olması lazım.
Evet.
Ve bunun e, daha ileriye takımımızın gitmesi için şart olmasını düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle. Merhaba, seni tanıyalım önce.
Merhaba, adım Furkan.
Furkan. Amedspor'u takip ediyor musun?
Evet, ediyorum.
Maçlarına gidebiliyor musun?
Ee, ben şehir dışında okuyorum ama Diyarbakır'da olduğum sürece maçlarına gitmeye çalışıyorum.
Hı hı. Evet. Çok iyi. Ee, biliyorsun ki takımımız birinci lige çıktı ve bunun için maçlara giriş için e, passolig uygulaması lazım, kartı lazım.
Evet, doğrudur. Evet, doğru.
Maçlara gelmek için passolig çıkarmayı düşünüyor musun?
Evet, düşünüyorum tabii ki.
Evet. Ee, Amedspor'umuzun şu anki transferlerini, yani yapılan transferleri nasıl değerlendiriyorsun? Takip edebildiğin kadarıyla.
Ee, yani tabii takip ettim, ben hepsini takip ediyorum.
Hı hı.
Yani şu ana kadar transferler de ve söylentiler de gayet gerçekten e, çok iyi transferler konuşuluyor.
Gayet evet. Hı hı.
Ee, İnşallah bu transferlerle Süper Lig'e adım adım çıkacağız.
İnşallah. Son olarak passolig için taraftarlarımıza söylemek istediğim bir şey var mı? Yani tribünlerimizin daha dolu olması için.
Tabii yani şunu söyleyeyim. Takımımız yani e, bu kadar transferler yapıyor. Bu kadar iyi transferler, iyi o- oyuncular, hocamız olsun, kamptalar şu an. E, yani Süper Lig'e çıkmak için bu kadar takımımız uğraşıyorken taraftarımız da tabii ki o passoligleri çıkarsınlar e, ve stadımızı doldursunlar.
Evet. Kesinlikle.
E, biz hepimiz bunu istiyoruz. E, Diyarbakır halkını herkes görsün istiyoruz.
Aynen öyle.
İnşallah seneye Süper Lig'de olacağız.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın abi.
Sağ olasın. Merhaba, seni tanıyalım.
Merhaba abi, adım Muhammed, soyadım İldiz.
Evet. Muhammed. E, geçen sene maçlara gittin mi?
Evet, çoğu maçlara gittim, derbi maçları olsun, bir şampiyonluk maçları olsun, çoğuna katıldım.
Hı hı. Evet. Bu sezon takımımız bildiğin gibi e, birinci lige çıktı.
Evet.
Tarihimizde ilk defa. Ve maçlara giriş için biliyorsun ki passolig uygulaması lazım.
Evet biliyorum abi.
Passolig çıkardın mı veya çıkarmayı düşünüyor musun?
Ee, çıkaracağım inşallah. Hem de bugün çıkarmayı düşünüyordum. Çarşıya ondan indim.
Evet.
Yani takımımıza tam destek. Süper Lig yolunda inşallah bu sene de Amedspor'umuzu göreceğiz Süper Lig'de.
Taraftarlarımız için e, passoliglerini çıkarmaları için ne söylemek istersin?
Valla passolig ne kadar çıkarırsak hem o kadar Amedspor'a destek oluruz, hem Süper Lig yoluna o kadar yaklaşırız yani. İnşallah bu sene o senedir abi.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Ağzına sağlık.
Rica ederim abi.
Yani spordan hiçbir alakam yok.
Evet.
Da Amedspor ben biliyorum, duymuşum. İnşallah yürür, başarılı olur.
Daha başarılı olur.
Ee, Birinci liglerde daha şampiyonlara gider inşallah.
Bölge...
Yolu açık olur inşallah.
Arkadaşlar yine Yücel'i bulduk. Yücel biliyorsunuz ki Amedspor'umuzun e, daimi destekçisi. Kendisi buralı değil ama gönlü buralı.
Evet.
Yücel, passoligini çıkardın mı?
Abi şöyle bir durum var. Ee, maddi sıkıntıdan dolayı passolig çıkartamadım.
Evet.
Şu an normalde çıkartmak isterim. Yani on milyar benim için değmez ama dedim şu an çıkartamadım.
Hı hı.
Bak ben şu anda bir haftadır boştayım.
Evet.
Dediğim gibi. Hani Amedspor'a gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum. Amedspor yapılan ırkçılıklar, Amedspor yapılan faşizmlikler unutulmadı. Devlet Bahçeli buradan dedi ki Amedspor gibi bir kulüpten bahsedilmeyecek. Ve ne oldu? En güzel cevabı şampiyonlukla verdi.
Şampiyon oldu.
Diliyorum ki T F F ve birinci Lig'den Süper Lig'e çıkmasını hedefliyorum ve yeni transferlerimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Takip ediyorum gönülden. Ee, burada Amedspor'un taraftarlarına sesleniyorum.
Passolig için evet.
Passolig çıkarsınlar, ben çıkartamıyorum. Benim sıkıntılarım var ama siz bari takımınızı yalnız bırakmayın. Ama bir gün, elbet bir gün ben taraftar olarak geleceğim.
Kesinlikle.
Hani Karadenizli olmam, benim hani Ordulu olmam bir şey değiştirmiyor. Önemli olan burada yaşıyorsak, burada ekmek yiyorsak, burada bir şeyler yapıyorsak takımımıza sahip çıkalım, takımımıza destek verelim. Kimin ne dediği, kimin ne anlattığı, kimin ne yorum yaptığı hiç önemli değil.
Hiç önemli değil.
İsterse görmeden, bakmadan yorum yapanlar oluyor. Sıkıntı yok. Amedspor vardır, var mı devam edecektir. Her bir şey Amedspor. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanetsiniz.
Çok sağ olun.
Şampiyon Amedspor.
Merhaba sayın tanılarım yakışıklı.
Muhammed Can abim.
Muhammed Can. Maçlara gidiyor musun?
Evet.
Ee, biliyorsun ki takımımız şu an e, birinci lige yükseldi ve bunun için maçlara da girmek için de passolig kartı lazım.
Evet. Evet, çıkardım da hatta.
Çıkardın evet.
Evet.
Çok iyisin. Ee,
Çıkarmayanlar için de e, direniş olarak ofiste sizi bekliyoruz.
çok teşekkür ederim. Çok sağ olasın. Hale Hacı merhaba başlara. Hem az bakı.
Merhaba. Serçavan, navê min Zekiye.
Hale Zeki. Amedspor'e de şopine.
Ez pir dişopînim.
Böyle.
Ez mala xwe bi qurbana Amedspor.
O denete.
Her bijî Amedspor.
<laughs> Her bir şey hacı.
Olacak bir şey yok.
Abi merhaba, seni tanıyalım.
Ben Osmaniye'den Duran.
Evet, ismin Duran abi. Amedspor'u takip ediyor muyuz?
E, şeylerde medyadan takip ediyorum.
Takip. Nasıl görüyorsunuz Amedspor'a bakış açınız nasıl?
Hı hı. Vallahi güzel.
Evet.
Hatta yeni federasyon başkanı da destekliyor.
Evet.
Yani niye olmasın ya?
Birinci gele.
İnşallah daha da yukarı çıkar. Ee, Süper Lig'de bekliyoruz.
İnşallah.
Allah kolaylık versin.
İnşallah.
Başarılar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah'a emanet.
Teşekkür ederim. Güle güle.
Kamê bê çi ye Amedspor?
Mesela sonra Amedspor çiz fikri.
Wala bi kes bikir ama bê bira başarılı be.
Eri.
O bira kazanç ki o o heya imkanı bi seyirciye ve me her ne?
Beli. Eri.
Tiştê destê me bê em ê bikin.
Amedspor bu da teçim mani xalacı.
E wala hîn ji bo şehîrê me jî baş e û ji bo me jî baş e.
Beli.
Jê pê wekî nika me bên çi?
Eri.
Gurura me yî û kultura me yî.
Eri mi xalacı. Gelek spas kim.
Sağ ol.
Heste ve ser Amedspor'u çavay. Gere hun Kurd Avrupa diji.
Gel em gelek keyfxweş in pê.
Beli.
E, se, e, em gelek serbilind in.
Serbilindiya Amedspor, serbilindiya Mehamuya. Beli.
Û û bira
Gotinek ve davi ji bo alîgirina Amedsporê çi ye?
em dikarin alî bikin.
Belê.
Divê herkes alî bike. E, e.
Divê herkes alî bike. Li ser Passoligê hûn dixwazin ji alîgirê me re tiştek bêjî an na bira Passoligê derxit werin maçê.
Bira werin baş. E, <laughs> elbet, elbet.
Bira were. Her bijî.
E.
Her bijî. Gelek spas dikim.
Spas ki.
Kaleci tu tu ku dereye?
Az halke pazarcığı
Halke pazarcığı. Sen Amedspor'a tu çi difikire? Amedspor bo te çi maneyê?
Kalbim ma ruhê me giş bi Amedspor.
Amedspor'a. Her bir şey gerek.
Her bir şey
Seni tanıyalım.
E, ismim Murat.
Evet.
Aslen Diyarbakırlıyım. Şu an İstanbul'da kalıyorum.
İstanbul'da yaşıyorsun.
Evet.
Ee, Amedspor'la ilgin nasıl? Amedspor'a bakış açın nasıl?
Şimdi e, gurbette kaldığın zaman vatan, yani memleket özlemi çok olduğu için ister istemez memleketle ilgili bütün şeyleri takip etmek zorunda kalıyorsun.
Evet. Takip etmek, evet.
Ben Amedspor'u hem Twitter'da hem Instagram'da şöyle takip ediyorum zaten.
Maçları izliyor musun abi?
Elimden geldiğince izlemeye çalışıyorum.
Biliyorsun ki bu sene Amedspor'umuz birinci lige çıktı ve İstanbul bölgesinde, Marmara bölgesinde daha doğrusu yaklaşık beş altı maçımız var.
Aynen. Var, var biliyorum onları.
Gitmeyi düşünüyor musun abi?
Tabii ki. Yani gideceğiz.
Passolig kartını çıkardın mı?
Passolig kartı için yani şu ana kadar çıkarmadım ama Amed için başvuru yaparım.
Evet, çıkardın. Taraftarlarımıza Passolig için neler söylemek istersin?
Şimdi şöyle bir şey var. Takıma sahip çıkmak istiyorsan gereken neyse yapmak zorundasın.
Evet. Bildiğin gibi tabii Passolig'le maçlara girebiliyoruz artık.
Tabii ki tabii öyle olması gerekiyor.
Evet.
Ee, ama şöyle bir sıkıntımız var. İnşallah taraftar yasağı gelmez deplasmanda.
İnşallah.
Çünkü her zaman gitmeye çalıştığımız zaman biraz sıkıntılarla karşılaşıyoruz.
Siz de gurbetteki insanlarımız tabii ki de Amedspor'u görmek ister.
Tabii tabii. Şimdi İstanbul deyip geçmeyin.
Evet.
İstanbul'da bir sürü Amedspor'dan milyonlarca insan var.
Kesinlikle.
Sadece Diyarbakır'da değil, bütün bölge halkı Amedspor diyor.
Evet.
Ve emin olun Amedspor İstanbul'a geldiği zaman kendini deplasmanda hissetmeyecek.
Kesinlikle.
Evindeymiş gibi.
Kesinlikle.
Daha çok şunu ben size söyleyeyim, yani ilçelere gidecek. Ben yirmi sene İstanbul'da kalıyorum. Düşünün yani Karagümrük'e gider, başka yere gider. Emin olun zaten Karagümrük'ün nüfusundan daha fazla doğulu var İstanbul'da.
Evet.
O yüzden kafanız rahat olsun, ne gerekiyorsa biz İstanbul'da yapacağız.
Selahattin Yıldırım'ın güzel bir sözü vardı. Diyordu ki biz her yere gitsek otuz bine oynarız.
Ya fazla yok yok fazla fazlası var.
Gerçekten de İstanbul'da, Marmara bölgesinde her yere full oynarız. Evet.
Fazlası var. Ben gerçekten söylüyorum. Çünkü Amed bizim için bir idoldür. Amed yani başlı başına e, takım değil, bir şehirdir, bir gurur kaynağımızdır.
Evet.
Bir, bir kimliktir.
Bir kimliktir.
Biz elimizden geldiği kadar Amed'e sahip çıkmak zorundayız. Ve emin olun e, doğudaki insanlardan daha çok sahip çıkar insanlar orada.
Evet.
O da kafanız rahat olsun. Hiçbir sıkıntınız olmasın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol abi.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere. Tamam mı?
Güle abi.
Sağ olun.
Ee, çıkardın Passolig'ini.
Daha çıkartmadım ama çıkartacağım iki üç güne Ceylan A V M'de.
Evet.
Evet.
Çıkaracaksın. Taraftarlarımıza Passolig için neler söylemek istersin? Daha dolu tribünlere oynamak için.
Herkesin Passolig almasını e, istiyorum. Yani daha fazla e, taraftar olsun ki maçları daha heyecanlı izleyebilirim.
Evet. Evet.
Oyuncularımız daha güvenli bir şekilde oynayabilsin. O yüzden yani herkes alsın.
Evet. Evet.
Hemrani.
Serçave mi?
Tene şey Xudeş terazi be.
Tu çi maç Amedspor'u yana?
و می وقت bir ikinci lige bu.
Bele.
من maç ki barana da çumak şa.
Her bir
O paso liga mi bu.
Her bir Bele.
Ben me müracaat kiriye. Kayıcı haş mer bişin.
Her bir şey ne?
Eh.
İsal e, tahmin ete armanca me yekemî çi yani em ji bo liga yekemî.
İnşallah inşallah em de em birinci derin.
Belê.
O Xuday az bike me derin Süper Lig'e.
Derê Süper Ligê.
O dulu can em de Amedspor.
Belê, her bijî.
O Amedspor
Ji bo alîgirê me dixwaze çi bêje bila Passolîga xwe derxin an na?
e birader çawa?
Ji bo yekî tîmê me zêde em ê alîgirê wê were maçê xweş derbas bibe, atmosfer xweş be.
Tabi tabi. Rast e. E were. Aynen.
Belê.
Em dixwazin baş here û millet paso liga we derxe nekev sirê nekev quyruğê û îzdiham çênebe.
Belê. Belê. Ha ha. Serê rehetî.
E.
Her bir şey inşallah. Gerek spas dikim.
Her bijî. Ez de spas dikim.
Çavem.
Her hebî.
Sağ ol, gerek spas. Gel abi.